Güzel oldu. Nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, ben de. Bugün kimya bölümünü konuşuyoruz. Kimya mühendisliği değil, direkt kimya bölümü olarak. Doğukan Hazar Apaydın <laughs> konuğumuz.
Merhaba.
Doğukan, önce senden başlayalım. Sen kimsin? Sonrasında da kimya bölümü nedir? Birazcık anlatırsan çok sevinirim.
Tabii ki. Senin de bahsettiğin gibi ismim Doğukan Apaydın. 2010 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Bölümünden mezun oldum. Ondan sonra hemen ardından 2010 yılı ile 2012 yılı arasında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde master'ımı yaptım. 2012 yılının sonundan itibaren, 2013'ün başından itibaren diyelim, beri Avusturya'dayım. Burada doktora çalışmalarımı tamamladım. Daha sonra doktora sonrası araştırma yaptım. Bir iki yıl kadar. Ardından Haziran ayından beri de Viyana Teknik Üniversitesi'nde grup lideri olarak çalışıyorum. Şöyle demek gerekirse akademik kariyeri seçtim. Ancak ilgilenen arkadaşlara tabii ki başka alternatiflerinde nasıl olduğunu, olabileceğini, endüstride ne tür imkanlar olabileceğini anlatmaktan mutluluk duyarım.
O zaman önce biraz bölümden bahsedelim. Sonra o süreçlere nerelerde ne yapılabiliyor ya tekrardan değiniriz.
Hı hı. Tabii ki genel olarak kimya bölümünden bahsedeyim o şekilde, değil mi?
Evet, yani kimya bölümü nedir?
Hı hı.
Kimya deyince mühendisliği zaten farklı.
Hı hı.
Ama kimya bölümünde neler yapıyorsunuz?
Şöyle ki kimya bölümü çıkışlı kimse kimyagerlik unvanını alıyor.
Hı hı,
Kimya mühendisliğinden farklı olarak kimya bölümünde kimya içeriği daha ağır. Kimya mühendisliğinde adından da anlaşıldığı gibi biraz daha mühendislik ağırlıklı dersler ve laboratuvar kısmı, kimyasal laboratuvar kısmı ya da genel olarak kimya bilgisi kısmı kimya bölümünde çok daha ağırlıklı.
hı hı,
Mesela kimya bölümünün ikinci sınıfından itibaren laboratuvar dersleri sabah 10'da başlayıp öğleden sonra 5'e 6'ya kadar süren dersler gün boyu, işte organik kimya laboratuvarı, atıyorum analitik kimya laboratuvarı gibi dersler. Ve bölüm süresince öğrenciye farklı imkanlar sunuyor kimya bölümü. Genel kimya ile başlanıyor, ardından organik kimya, ardından analitik kimya, ardından fiziksel kimya ve
hı hı.
Evet, fiziksel kimya ve kısa olarak bir de endüstriyel kimya dersleri var. Bunlar bölümün ana ve temel dersleri.
Hı hı.
Burada bölümdeki kişi bu dersleri aldıktan sonra, aa evet ben daha organik kimyaya ilgi duyuyorum ya da analitik kimyaya ilgi duyuyorum ya da fiziksel kimyaya ilgi duyuyorum gibi karara bence kolaylıkla varabilir. Ardından da tabii ki bir sonraki aşamada ne yapmak istediğine karar verebilir.
Sen bu noktada hangi alanda devam ettin? Hazır yeri gelmişken.
<clears throat> Hazır yere gelmişken ben ikinci sınıfta organik kimya dersiyle başladım. Ve organik kimya dersini çok sevdim. Hatta ikinci sınıfın yazından itibaren organik kimya dersini veren hocamın laboratuvarında staj yapmaya başladım. Zaman zaman derslerin arasında vaktim olduğunda da organik kimya laboratuvarına gidiyordum.
Hı hı.
Lisans tezimi organik kimya üzerinde yaptım. Master tezimi de organik kimyada başlayıp sonrasında fiziksel kimyaya döndüm. Doktoramı fiziksel kimya üzerine. Şu anda inorganik kimya bölümünde çalışıyorum.
Üniversite yeterli mi
Em,
sence bölüm için?
Bu sorunun birkaç farklı cevabı var. Şu açıdan. Çünkü Türkiye'de üniversite birçok yerde yeterli olabilir.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de ne yazık ki belki bu benim zamanımdan itibaren değişmiştir ama en azından benim zamanımda bizim Türkiye'den mühendislere daha bir değer verme eğilimimiz var.
Hı hı.
Bu firmalarda da öyle. Bir firmaya aslında kimyager gerektiği halde kimya mühendisi almak isteniyor. Çünkü o mühendis hani daha yüksek puanla bir yere girmiş şeklinde düşünüyoruz. Ama ne yazık ki bu yanlış bir düşünce şekli. Gene de kimya çıkışlı kişiler genellikle ilaç firmalarında, plastik firmalarında, Türkiye'de plastik sektörü çok gelişmiş. E, artı tekstil firmalarında rahatlıkla iş bulabiliyorlar.
Hı hı.
Master'da yapan kişiler daha biraz orta düzeyli yönetici kısmında iş bulabiliyorlar. Benim arkadaşlarım işte Tüpraş'ta, BOTAŞ'ta çalışan arkadaşlarım var. Hani bunlar master yapıp giden kişiler. Doktora Sanıyorum Türkiye buna daha çok hazır değil. Hani Almanya'da mesela doktoralı kimyager çok rahat iş bulurken Türkiye'de bu biraz "Aa, bu çok fazla eğitim almış bir kişi. Ben bu kişiye bu kadar maaş ödemek istemiyorum.
Hmm.
Onun yerine masterlı veya lisanslı bir kişiyi işe alırım" gibi bir yaklaşım var. Doktoralı bir kimyagerin iş bulacağı belli başlı şirketler var. Onlar da büyük hani Türkiye'de çok ismi olan isim verebilir miyim?
Hı. Ve tabii ki de.
Yani Koç, işte Sabancı, ne bileyim Arçelik, Vestel bu gibi yerlerde ama gerçekten iyiyseniz bu gibi yerlerde doktorayla da iş bulabilirsiniz. Ha, yurt dışına çıkmak istiyorsanız doktorayla o zaman imkanlar daha da artıyor.
Sen lisansı ve yüksek lisansı Türkiye'de yaptın. Doktora için yurt dışına gittin. Aynı zamanda doktora yaparken çalışmaya başladın ama sen.
Evet, yurt dışında doktora programları Avrupa'da en azından Türkiye'dekinden farklı.
Hı hı.
Türkiye'de doktora yaptığın zaman eğer üniversitede bir asistanlık durumu yoksa genellikle maaş almıyorsun. Ya da herhangi bir projeye dahil değilsen, o projeden maaş almıyorsan genellikle Türkiye'de kendi cebinden doktora yapılıyor.
Hı hı.
Avrupa'da ise bu iş farklı. Eğer bir araştırma grubu, bir hoca parası yoksa doktor öğrencisi almıyor. Çünkü bunun belli çalışma saatleri var. İşte proje bazlıysa 30 saat.
Hı hı.
Ben projede de çalıştım haftalık 30 saat. Daha sonra üniversitede asistan olarak da çalıştım haftalık 40 saat. Ama hep maaşlı olarak çalıştım. Bu Avrupa'da böyle bir fark var.
Doktorayı tamamladıktan sonra da eğer ki kadro varsa orada devam edebiliyorsun herhalde. Yani nasıl bir şey var, sistemi var?
Hmm,
Sen çünkü uzun yıllardır oradasın ve akademide devam ediyorsun.
em, hı hı, hı hı. Şöyle diyeyim, gene burada iyi yanları kötü yanları ya da avantaj dezavantaj diyeyim. Türkiye'de doktora yaptıktan sonra asistan olarak bir üniversitede kalmak buraya göre çok daha kolay. En azından benim zamanımda öyleydi.
Hı hı.
Eh, burada ise genellikle doktoradan sonra üniversiteden ayrılmanızı istiyorlar. Zaten bu doktora, buradaki kontratlar genellikle hep kısıtlıdır. Burada ancak profesör olduğun zaman sana ömür boyu kontrat veriyor. Onun dışında kontratlar burada hep zamanlıdır.
Hı
Am, Ondan sonra başka bir yere gidip doktoradan sonra doktora sonrası araştırma yapmak, buna postdoc deniyor İngilizce'de.
hı. Hı.
Yapmak eğer akademik kariyer yapılmak isteniyorsa kesinlikle gerekli bir adım. Ama direkt buradan doktoradan sonra endüstriye geçip çalışmak da gayet mümkün.
Staj zorunlu mu sizde?
Bu üniversiteden üniversiteye değişiyor.
Hı hı.
İTÜ'de bizim 3 staj yapmamız zorunluydu. İki tanesi laboratuvarda, bir tanesi de üretim stajı dedikleri.
Hı hı.
Bir fabrikaya gidip prosesler nasıl yapılıyor? İşte atıyorum su buradan geliyor, işte kimyasal madde buradan geliyor. Burada şu hızla karışıyor, şu tanka geçiyor, şöyle şöyle. Biraz daha mühendislik kısmı olan bir staj.
Hı hı.
Ama bu benim İTÜ'de gördüğüm bir şey. Yani diğer üniversitelerde böyle bir ayrım yoktu. Şimdi üniversite ismi hatırlamıyorum ne yazık ki. Ama arkadaşlarım hani kimya okuyup başka üniversitede bu zorunlulukları olmayan kişileri biliyorum yani. Ama en azından İTÜ için söyleyebilirim. 3 staj zorunlu.
Üç staj zorunlu. Biri mühendisliği de birazcık görün diye bir şey.
Aynen. Hı hı. Diğer ikisi de laboratuvar stajı.
Sonrasında laboratuvar stajları.
Hı hı.
Süper. Mezun olduktan sonra nerelerde, hangi şartlarda çalışabildiğinden gerçi bahsettin ama biraz daha hani içerikleri neler?
Hı hı.
Endüstride çalışıyorlar dedin. Ne yapıyor yani kimyager mezun oldu, Koç'a girdi diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Koç da kimyager olarak ne yapıyor?
Em, Gene kendimden bir örnek vermek istersem. Hani çünkü ben hiç endüstriye gitmediğim için çok fazla atıp tutmak istemiyorum.
Hı hı,
Ama şöyle bir şey var. Master'ım zamanında biz bir Sabancı'nın bir tekstil firmasıyla bir proje yaptık beraber. Ve onlar hani bu tekstil üzerine araştırma geliştirme yapmak istiyorlardı. Ve dediler ki hani master'ın bittiği zaman biz sana bir iş teklif etmek istiyoruz. Hani gelip katılırsan bu konuda burada devam etmek istersen diye.
hı hı,
Ben o zaman doktordan kabul almıştım. Yok teşekkür ederim dedim. Hani geri çevirdim. Hani Ar-Ge kısımlarında, büyük şirketlerin Ar-Ge kısımlarında kesinlikle hani Türkiye'de Ar-Ge yok demeyelim. Var kesinlikle. Ama seviyesi nedir?
hı hı,
O tartışılır. Onun dışında ilaç firmalarında genellikle kalite kontrolde çok iş bulunabiliyor. Bu kalite kontrol dediğimiz bir analitik laboratuvarında işte üretilen ilacın çeşitli aşamalardan gelen örnekleri, işte etken maddesi içinde gerçekten o kadar mı var? İşte prosesin belli bir kısmından seçiliyor, ondan sonra bakılıyor.
hı hı.
Bazen fiziksel testler, hani bu blister ne kadar bükersen açılıyor, kapanıyor şeklinde.
Hı hı.
O tür testler var. İlaç firmasında başka bir olasılık da ruhsatlandırmada çalışmak. Ruhsatlandırmada çalışmak da şöyle. E, Her ilacın, şimdi ilaç geliştirmek aslında sıfırdan ilaç geliştirmek çok pahalı bir proses.
Hı hı.
Ama ne yapılabilir? İlacın etken maddesi aynen alınıp daha önce geliştirilmiş bir patentten farklı değişiklikler yapılıp yeni bir ilaç olarak piyasaya sürülebilir. Bunun da işte çeşitli kuruluşlardan sertifikasının alınması gerekiyor. Ruhsat deniyor buna.
Hı hı.
Ruhsatlandırmada çalışan arkadaşlarım var.
Hı
Dediğim gibi şeyde TÜPRAŞ'ta çalışan arkadaşlarım var. Bunlar mesela bir arkadaşım orada şef mühendis. Genellikle laboratuvarda çalışan kimya teknikerleri ya da teknisyenlerinin bir yönetim kademesi durumunda.
hı. Hı.
İşte gece nöbetleri oluyor mesela, gidip o prosesi bekliyorlar. Çimento fabrikasında çalışılabilir. Türkiye bu konuda kesinlikle birçok olanağı olan bir ülke kimyagerler için.
Yani seçenekleri çok. Çünkü yani kimya mühendisliği isterken kimya bölümü seçenler olabiliyor.
Hı hı hı
Kimyayı hiç bilmeden giren insanlar olabiliyor. O yüzden hani aslında ne olduğunu, neler yapabileceklerini bilmeleri o noktada çok önemli.
hı hı. Dördüncü tercihim İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya bölümüydü. Orası da oldu. Ama hani şunu da söyleyeyim. Ben liseye kadar bayağı tembel bir öğrenciydim. Lisede böyle açıldım. O zaman da aslında benim sıram şimdi puanla bir şey söylemeyeyim, muhtemelen çok değişmiştir sistem. Ama benim sıram Türkiye'de 33 bininciydi.
Evet.
Gene de İTÜ Kimya'ya puanım yetmiyordu. Ancak liseyi ben birincilikle bitirdim.
Hı hı.
Birincilik kontenjanından aslında girebildim İTÜ Kimya'ya.
Evet. Bu da çok önemli bir şey. Onu da hatırlatmakta fayda var. Okul birinciliği kontenjanı diye bir şey hala geçerli.
Geçerli mi? Güzel. Ben o kontenjana çok minnettarım. <laughs> Ben Anadolu Lisesi mezunu değilim.
Hı hı.
Anadolu Lisesi'ne de giremedim mesela. Yani yetmedi hiçbir zaman puanım. Aa, ama o zamanlar sanıyorum şimdi yok. Ya da bilmiyorum. Sen belki bana söyleyebilirsin. O zamanlar yabancı dil ağırlıklı lise deniyordu. Ben liseye gittiğimde işte.
Şu an yok.
Evet ha. Ben yabancı dil ağırlıklı lisede okudum. Dikmen'de, Dikmen Lisesi'nde.
Hı hı.
Ve orada hani elimden geleni yaptım ve dediğim gibi okul birinciyle o şekilde girdim. Hani girdim. Hani Anadolu Lisesi'ne gidemedim, Fen Lisesi'ne gidemedim. Bu işin sonu geldi gibi bir duygu içine kapılmamak lazım kesinlikle.
Hatta belki de Anadolu Lisesi'ne gitmemenin avantajını bile kullanmışsın yani.
Evet, evet, kesinlikle.
Yabancı dil ağırlıklı lisede kendi seviyeni daha yüksekte tutup okul birincisi olmuşsun.
Sence mesleğin artıları, eksileri neler? Bu alanla alakalı ve hani geçmişe dönük yaptığın bütün her şeyle alakalı olarak mesleğin artıları, eksileri neler?
Oh,
Çok geniş kapsamlı bir soru.
evet, şöyle diyeyim hani eğer kimyagerlik özellikle ya da ki temel bilimler herkesin çok tercih etmediği ya da tercih edenlerin de zorunluluktan tercih ettiği bölümler.
Hı hı.
Öncelikle eğer o tercih ederek girdiysen o bölüme, ben bununla ne yapabilirim? Tercih etmeden de zorunluluktan girdiysen ben bununla ne yapabilirim sorusuna insanın kendisine sorması lazım. Ondan sonra zorlukları e, biraz da kişiye bağlı. Eğer hani akademik kariyer düşünülüyorsa zorlukları gerçekten fazla çalışma saatleri.
Hı hı.
Hani ben master'ım boyunca doktoramın ilk 3 yılında haftanın 7 günü çalıştım. Pazar günleri de laboratuvardaydım. Cumartesi günleri de laboratuvardaydım. Hani öyle cumartesi pazar belki 8 saat değil ama en az bir 5-6 saat laboratuvardaydım.
Hı hı.
Ve tekrar söylüyorum hani endüstride olmadığım için bilemiyorum ama
Hı hı.
benim durumumda mesela ben eve geldiğimde kafamı kapatayım iş yerinde olan orada kalsın gibi bir şansım yok. Sürekli e-mail geliyor ona bakıyorum ya da ne bileyim pazar günleri hala oturup proje yazıyorum. Ne bileyim oturup bir yayın okuyorum. Hani eğer akademik kariyer seçilecekse ya da şöyle diyeyim bir kişi doktora yapmak istiyorsa bunu şunu bilmeli ki bu gerçekten insanın hayatından büyük bir parçayı götüren aynı zamanda da birçok getirisi olan bir şey.
Hı hı.
Ama bu karar iyi verilmesi gereken bir karar diye düşünüyorum. Onun dışında hani ben hep en başından severek bu işin içinde olduğum için öyle uykusuzluk ve stres dışında aşırı kötü bir deneyimim olmadı açıkçası.
Artıları arasında şeyi sayabilir miyiz? Mesela çalıştığım projeler sayesinde dünyayı gezebilme imkanını.
Evet sayabiliriz.
Mesela doktora için Avusturya'ya gidip ama sonrasında Japonya, Amerika, minimum Avrupa ülkeleri şeklinde.
Evet, onu kesinlikle sayabiliriz. Bu da bilim dünyasında olmanın, akademide olmanın getirdiği bir şey. Akademi sınır tanımıyor.
Hı hı.
Benim hala Amerika'da beraber çalıştığım kimseler var. Çek Cumhuriyeti'nde, Almanya'da, Avusturya içinde beraber çalıştığım kimseler var. Senin de dediğin gibi mesela doktoramın ortalarında 2 ay boyunca Japonya'ya gittim bir araştırma ziyareti için.
Hı hı.
Hani araştırma kısmı hariç insanın ufkunu genişletiyor gerçekten. Çünkü Japonya benim için hala başka bir ülke değil, başka bir gezegen.
<laughs>
Kültür olarak çok farklı. Hani bunun sayesinde, akademide olmamın sayesinde ya da doktora yapmamın sayesinde böyle bir avantaj elde etmiş olmaktan dolayı çok mutluluk duyuyorum. Ondan sonra doktoramın sonunda bir yıl Amerika'ya gittim. Orada da pardon özür dilerim, bir ay Amerika'ya gittim. Orada bir ay boyunca kaldım. Hani bunlar insanın hem kültürüne bir şeyler katıyor ve kesinlikle farklı kültürlerle etkileşmek insanın diğer insanları daha iyi anlamasını sağlıyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Kimyanın birçok yerde kolu var. Araba sektöründe de olabilir. Benim öğrencilerim doktora yaparken master öğrencilerim vardı. Mesela bir tanesi şu an BMW'de çalışıyor. BMW'nin egzoz emisyonlarını nasıl azaltabiliriz ve bu azalttığımız ya da ne tür katalizörler kullanarak egzoz emisyonlarını daha az zararlı hale getirebiliriz üzerine çalışıyor. Kimya gerçekten birçok alanda iş bulabilen ve çalışabilen bir meslek. O yüzden isteyenlere ve hevesli olanlara kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hali hazırda bu bölümü okuyan, kimya bölümü okuyan öğrencilere ve lisede olup bu bölümü seçmek isteyen öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersin?
Hı hı. Em, kesinlikle bu bölümü seçmek isteyenler için meraklı olun ve özellikle temel bilimler okumak isteyenler kesinlikle merak en önemli şey.
Hı hı.
Ve bu merakın hiç söndürmemeye çalışın. Ve bu bölümü seçtiyseniz ve okuyorsanız kesinlikle bazı zamanlar bu iş çok zor hale gelecek. Benim birçok arkadaşım finalden finale çalışırken biz hep oturup neredeyse haftanın her günü bir sonraki laboratuvar için ya da bir önceki laboratuvar için rapor yazardık. Bu gerçekten zaman alan bir şey. Ama eğer bu bölümü seviyorsanız ve meraklıysanız hayatta sizi kesinlikle bir yere getirecektir.
Bir şey söyleyebilirim doktora konusunda. Çünkü hani eğer bu noktaya gelmek istiyorsa
Hı hı.
benim bu çevremdekilerden gördüğüm ve deneyimlediğim bir şey. Doktora yapsam mı acaba diye bir soru varsa aklınızda doktora yapmayın. Üniversitede çok başarılı olabilirsiniz ama iş yerine girdiğinizde o işin çok da üniversitedeki derslerle alakalı olmadığını görebilirsiniz ve çoğu zaman da olmayacaktır.
Hı hı.
Ama asla yılmayın. Çünkü meraklı olmak, öğrenmeye istekli olmak bütün bu zorlukların üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Benim en büyük tavsiyem meraklı kalmak, başka bir şey.
Çok teşekkür ediyorum Doğukan, vakit ayırıp yayınımıza katıldığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Çok çok güzel tavsiyelerde bulundun. Umarım başka bir yerlerde de tekrardan bir araya geliriz.
Umarım. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Viyana'dan selamlar.
Bay bay.
Bay bay.